Merhabalar, Türk P and I Sigorta Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Konumuz Türk denizciliği için büyük önem taşıyan bir Temmuz Kabotaj Bayramı ve Türk P and I Sigorta Genel Müdürü Sayın Ufuk Teker'le Kabotaj Bayramı'nı konuşacağız. Ufuk Bey merhaba, nasılsınız?
Sağ olun Veli Bey, siz nasılsınız?
Sağ olun. Ee, aynı zamanda siz e, uluslararası e, gemiler, denizlerde gemiler gezdirdiniz.
Evet.
E, Kabotaj Bayramı sizin için neyi ifade ediyor? Bir denizci olarak önce ondan başlayayım.
Tabii, e, tabii Türk denizciliği için inanılmaz bir anlamı var. E, müsaade ederseniz kelime anlamıyla başlamak istiyorum ben.
Buyurun.
E, kabotaj Fransızca bir kelimenin e, Türkçe'ye girmiş halidir. E, kıyıya yakın seyir demektir. Kıyıyı görerek seyretmek, yani bir, bir e, geminin kıyıya yakın paralel e, gitmesine kabotaj ismi veriliyor. E, dünyada kabotaj kavramı e, iki kendi e, limanı arasındaki seferi yapmak için kendi vatandaşlarına sağlanan e, imtiyazdan yola çıkıyor. Bizim tabii çok e, Cumhuriyet öncesi döneme geri dönmemiz gerekirse e, kabotaj bayramının önemini anlayabilmek için e, Türk limanları arasında e, yabancı şirketlere imtiyaz sağlanmıştı. Kapitülasyonlar e, sebebiyle. E, Ulu Önder Atatürk e, bir Temmuz
Evet, bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük öngörüsüyle. Buyurun.
Evet, e, kabotaj hakkını e, Türk vatandaşlarına devretti. Kabotaj sadece iki Türk limanı arasındaki e, taşımacılık seferini ifade etmemektedir. Aynı zamanda deniz altındaki inşaatlar, deniz üstündeki inşaatlar, dalgıçlık faaliyetleri, balıkçılık, e, eğitim derken e, bütün denizcilik aktivitelerinde Türk halkına bir imtiyaz verilmiştir. E, kıymeti çok yüksektir. Aslında E, geniş açıdan bakmak gerekirse e, Atatürk ilke inkılaplarının milliyetçilik e, parantezi içerisinde e, değerlendirilen bir olgudur e, kabotaj.
Evet. Özdeşi. Hı hı.
E, kabotaj hakkını aldıktan sonra Türk denizciliğine e, Türk vatandaşlarının yatırım yaptığını görebilirsiniz. Bugün eğer ki e, Türkiye dünya çapında bir filoya sahipse e, bunu e, Ulu Önder Atatürk'ün o günkü öngörülerine borçlu olduğumuzu söyleyebilirim Veli Bey.
Evet, şimdi gelelim buradan, bu cümleden e, Türk P and I Sigorta'ya. Kabotaj Bayramı ve kabotaj hakkı Türk P and I Sigorta'nın yönünü nasıl aydınlatıyor?
Evet, Türk P and I Sigorta aslında sadece bir e, sigorta şirketi olarak e, en azından ben yöneticisi olarak böyle görmüyorum. E, Çok büyük bir laf edip milli bir kuruluştur e, demek çok isterim. E, arzumuz bu yönde. E, şu anlamda bunu söylemeye çalışıyorum. E, yoksa bir e, milliyetçiliğin arkasında e, ticari bir fayda sağlamak kesinlikle amacında değilim. Öyle bir amacım yok.
Evet.
Fakat e, Türk P and I, Türk denizciliğinin bahçesine dikilmiş bir fidandı. Yaklaşık e, iki bin on dört yılında, bundan on bir on ikinci yılını sürüyor şu anda şirket. E, bu fidan yavaş yavaş e, boylanmaya başladı artık. İstediğimiz seviyelere yaklaşmaya başladı. E, dünyada denizciliği yapabilmek için gerekli olan e, birkaç konu var. Birkaç ihtiyaç var armatörün. Armatör sadece gemi satın aldığında deniz taşımacılığı yapamıyor. E, uygun P and I teminatına ihtiyacı var. Uygun klas kuruluşu tarafından denetleniyor olup e, o sertifikasyona sahip olup bunu üçüncü şahıslarla paylaşıyor olması gerekiyor. Türk P and I işte bu anlamda e, daha önceden yabancı kaynaklardan temin edilmek zorunda olan bir teminatı e, dünyadaki örneklerine uygun olarak sağlayabilen e, yerli bir şirket olarak e, iki bin on dört yılında kuruldu. Şimdi kabotajla bunu birleştirmek gerekirse e, biraz evvel ifade etmeye çalıştım. Kabotaj milliyetçilik, e, Atatürk ilke inkılaplarının milliyetçilik parantezi altında değerlendirilen bir şeydir. E, günümüz dünyasında e, ambargoların e, ülkeleri sıkıştırdığı, hareket edemediği, e, bazı ülke bayraklarına sahip olan filoların kendi limanlarından dışarıya çıkamadığı, çünkü sigorta alamadığı için günleri yaşıyoruz.
Evet.
E, bugünlerde e, bu tarz e, milli e, ve e, uygun teminatları sağlayan bir şirketin sağlamış olduğu güvence Türk denizciliği için e, tarifi mümkün bile değildir şu anda.
Türk P and I Sigorta'nın şu anda önemi daha mı arttı? Bunu mu anlıyoruz?
Her gün gittikçe önemi artmaktadır.
Hmm.
Hatta bölgesel, e, sadece Türkiye değil, bölgesel e, rol almaya başlıyor Türk P and I. Türk P and I'yi biz on yedi değişik ülkede satıyoruz.
Evet.
E, çevremizdeki bütün ülkelerdeki Yunanistan dahil olmak üzere Kuzey Afrika ülkelerinde, Avrupa'nın birçok ülkesinde e, Türk P and I teminatı e, armatörler tarafından tercih edilen bir teminat haline geldi. E, bu bizim için Türkiye'nin stratejik güçlerinden bir tanesi olmaya başlayacak. E, başladı, daha da önemini arttıracak şu anda.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kabotaj Bayramı ile ilgili düşüncelerinizi aldık.